Merhaba arkadaşlar, ben gibi bugün sizlerle beraber tekrardan bakın buluştuk, evet. Sonunda ve bugün video gelecek.
Evet.
Poyraz, ne yapıyorsun?
İyiyim. Bugün video gelecek, çok mutluyuz ve uzun bir süre aradan sonra buluştuk.
İnşallah. Evet, bayağı uzun ama. İki yılı geçti.
Hmm.
Ama yani ama biz hala konuşuyorduk arkadaşlar, telefondan falan konuşuyorduk.
En son ne zaman? Evet.
Sadece e, eve gidiyordum yani Poyraz'ın gele, evine gelemiyordum. Şu anda burada ses çok geliyor.
Yani video falan.
E, ses geliyor. Ama kusura bakmayın, bugün burada bir video çekeceğiz. Roblox Murder Mystery.
Murder Mystery daha çok farklı oyunlar gelebilir.
Evet, gerçeğini çekeceğiz ama sahtesini değil.
Evet.
Ne?
Sahtesini önceden benim kanalımda falan çekiyorduk.
Ben de öyle çekmiştik.
Evet.
Ee, bugün yani burada like atmayı unutmayın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu aralar izlenmeler düştü çünkü <laughs> video atamadım. Evet.
Ama okullar da başlıyor, sınavlar da başlıyor şimdi.
Zaten haftaya bayağı yazım var, o yüzden haftaya neredeyse hiç atamayacağım video.
Müsait oldum bir günde ya.
Yani müsait olduğum günde atarım. Yani. <laughs> Ya nasıl diyeyim, buluştu. Ee, video yapacağız. Bugün geliyor burada video. Bu videodan yükledikten sonra gelir video. Murder Mystery gelecek. Neyse bu kadardı. Yani daha ne diyelim yani. <laughs>
Ya başka tür oyunlar gelecek. Değil.
Yani hem Murder, şu anlık bugün Murder Mystery yazıyor. Sonra Spider da atarız.
Aa evet, o bak benim aklıma gelmedi.
Spider her şeyi atacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Neyse bu bu video bu kadardı. İnşallah like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, videomu açmayı unutmayın. bin yüz doksan üç abone size çok teşekkür ederim.
Bağırma bağırma.
Ah. <laughs> Abone olmayı unutmayın, videomu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.